Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 1 yaşındaki bir bebekle kampta bir günü nasıl geçiriyoruz? Hadi birlikte görelim. Şimdi Şile'ye kamp alanına doğru yola çıktık. Kamp alanımıza vardık. Çadırımızı kurmakla başlıyoruz. Ve artık hazırız. Yerleştikten sonra küçük bir deniz keyfi. Bu süreçte en çok eğlenen Arel oldu. Arel kampı çok sevdi. Tam bir kamp bebesi. Akşam oldu ve minik bir dostumuz var. Artık uyku vakti.
Seni yerim.
Bak Arel, herkes uyumuş, gördün mü? Gece 3. Arel'imin dişleri çıkıyor, o yüzden birazcık uyumakta zorlanıyor. Azı dişleri çıkıyor. Güzel kuzum. Arel çok güzelsin. Arel çok tatlısın. Arel uyudu ve çadıra geçtik. Çadıra geçtikten sonra şiddetli bir rüzgar başladı. Çadırın içinden görüntüsü bu şekildeydi.
Çok rüzgarlıydı, o yüzden çadırımızı bu şekilde iple bağlamak zorunda kaldık. Sabah acayip rüzgarlıydı. Şurada bir deniz var. Sabah meltemi şiddetli oldu.
Çadırın önünden ayrılamıyorum çünkü onun uyanmasını bekliyorum. Gece yatmaz, gündüz kalkmaz minik beyimiz de burada.
Alanımızın adı neydi? Sahil kamp mıydı? Şile Sahil Kamp.
Sahil kamp.
Şu yanda da Kaçkar mı? Kaçar mı? Kaçkar mı? Öyle bir kamp alanı var.
Kaçkar.
Oranın fiyatı 500 lira. Kişi başı. Daha çok sahile yakın. Biz burayı tercih ettik. Burası orman olduğu için. Buranın da fiyatı 750 lira. İstanbul Şile Sahil Kamp.
Çıkış saati 15 dediler.
Evet, 15'e kadar bir kere daha denize gireriz diye düşünüyoruz. Şu yoldan devam edince biz de sahile ulaşabiliyoruz.
Aynen, denize girer, toparlanır. Anca yolumuz da var zaten, çıkarız.
Kamp alanında hiç böcek yok. Genel olarak tuvaletler temiz. Ortam güzel. Kampçılar iyi. Bizim gibi genç insanlar var genelde. Tek sıkıntımız neydi? Banyo muydu? Duş sıkıntı.
Evet, duşun suları soğuk. Ya bizim için problem değil de. Bebeğimi yıkarken evet soğuk suyla yıkamak istemiyorum.
Çocuk için problemdi. Erkek duş alanında su hiç gelmiyordu. Neredeyse çok az geliyordu. Tek orada bir problem yaşadık. Onun dışında yani bayağı güzel bir kamp alanı. Yani gördüklerimizin arasında en iyilerden diyebiliriz. Burada ne var? Bakkal var. Bakkaldan her şeyi alabiliyorsunuz.
Yani burayı da çekebiliriz.
Çakmaktı, kamp malzemeleriydi.
Arel'in kahvaltısı hazır. Şimdi tadına bakacağım. Çok güzel olmuş.
Hadi Arel'i uyandıralım.
Hayır canım. Ne yiyorsun Arel? Dışarıdan ot buldun, onu yiyorsun. Güzel mi tadı? Bakayım. Güzel mi tadı? Hı? Tatlı mı? Anne sana mama yaptı. Ondan yemek ister misin?
Sen ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun sen orada?
Hah.
Ne yapıyorsun sen? O yeniyor mu hiç? O yeniyor mu? O yeniyor mu? Hiç yeniyor mu? At bunu. O. Kim şeydi ona?
Gitti.
Nasıl kızdım ama? Nasıl kızdım ama?
Şimdi de kamp bebesi için beslenme saati. Güzel olmuş mu?
Geri alıyorum. Ama aldım ya.
Rüzgardan dolayı denize girmek yasaklandı ve biz de gitmeden önce denize son bir bakış atıyoruz. Artık dönüş vakti. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hadi gel, hadi gel cici eşeğim. Hadi gel sana ben ot vereyim. Hadi gel, hadi Cici eşeğim, hadi gel sana ben ot vereyim. Hadi gel, hadi gel cici eşeğim, hadi gel sana ben ot vereyim.